Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Gazeteci yazar Ardan Zentürk, F otuz beşler konusundaki yaptırımların ardından çeşitli suçlamalara maruz kalan S dört yüz hava savunma sistemi ile ilgili çarpıcı detayları paylaştı. Türkiye'nin S dört yüz hava savunma sistemine Aselsan tarafından geliştirilen Hakim yüz hava komuta kontrol sistemi ile entegre olması kısa sürede gündem oldu. Gazeteci yazar Ardan Zentürk, kişisel YouTube kanalında, Türkiye'nin elinde bulunan ve manipüle edilen S dört yüz konusuyla ilgili gerçekleri sıraladı. Ardan Zentürk, S dört yüzlerin gelişi güzel kullanılacak bir silah olmadığını ifade etti. Bir saldırı anında ateşleneceğini söyleyen Zentürk sözlerine şöyle devam etti: Yaşar Güler sürekli S dört yüzlerle ilgili, saldırı silahı değil savunma silahı dedi. Orada boşa durmuyor. Başında bir ekip var. Tehdit algılamamıza göre faaliyetlerini sürdürecek. Hava savunma sistemlerinin olayı bu. Günü geldiğinde kullanmak için varlar. Bu bir helikopter, insansız hava aracı ya da tüfek değil. Saldırı olacak ki bu S dört yüzler çalışacak. İşte bu S dört yüzler ilk kez Hakim yüz bir sistemine entegre edildi. İşte bu gelişme Yunanistan'da gündem oldu. Yunanlılar S dört yüzleri artık Türkler hava savunma sistemine entegre etti. Bu Amerika Birleşik Devletleri için bir tehdit diyorlar. Amerika Birleşik Devletleri, stratejisini değiştirmeli diyorlar. Türkiye'yi Doğu Akdeniz'den, Kafkaslardan, Ege'de uzak tutmak istiyorlar. Ve bununla paralel ellerini kollarını sallaya sallaya füzelerle saldırmak istiyorlar. Sözün özü Aselsan, S dört yüzleri hava savunma sistemine entegre etmiştir. Bu ne demek? Yani yeri geldiğinde S dört yüzleri kullanacağız. Yunan ve İsrail istediği kadar hop oturup hop kalksın, bizi ilgilendirmiyor.